Emekli aylıkları ne kadar artacak? %41,5 enflasyon hedefine ulaşırlarsa şayet SSK ve Bağ-Kur emeklilerine Ocak ayında %13,5, bilemediniz en fazla da %15 enflasyon farkı verilecek. SSK ve Bağ-Kur emeklileri Ocak ayında ne alacak dediğinizde %13,5 ile %15 arasında bir enflasyon farkı alacak. Memurlar da %10 alacak. Kıdem tazminatının tavanı da %10 artacak. Orta vadeli programda hedeflenen enflasyona göre ücretler artarsa, asgari ücret artarsa mesela 2025'te hedeflenen şu anda hedeflenen enflasyon %17,5. %17,5'a göre ya da %20'ye o arada bir artış yapmayı düşünecek diye düşünüyorum. Bakın hükümetin enflasyonla mücadele ediyoruz. Bu nedenle de hedeflenen enflasyon, çünkü bunu bize kredi verecek olan diğer dünya ülkeleri, Avrupa ülkeleri bize bastırıyorlar. Enflasyonunuzu düşürmek istiyorsanız çalışanlarınıza, emeklinize hedeflediğiniz enflasyon oranında artışlar yapın. Yaşanan enflasyon değil, hedeflenen. Bu durumda da asgari ücreti de 20 bin lira yaparlar. Şimdi ben diyorum ki bakın, emekliye %13,5-15 arası bir enflasyon farkı, memura da %10. Ya benim ismimi kullanan bir haber sitesi, haber siteleri karşıma çıkıyor, görüyoruz. Diyor ki sosyal güvenlik uzmanı açıkladı, 2025'te emeklilere büyük zam. Ya ben büyük zam demedim. %13,5 dedim. Ben de çok düşük hatta. Yani %13,5, %15 çok kötü bir durum diyorum. Memura %10 aylıklarında artış olacak. Ben bunu kafama göre de söylemiyorum. Yani sadece orta vadeli programda açıkladıkları için enflasyon hesabının nasıl yapıldığını bildiğimiz için %24.73 verildi. Geri kalan da verilecek. Yani bu oranda %13,5 çıkar öyleyse diyorum. Bakın büyük zam. Mesela şimdi o işte sosyal güvenlik uzmanına büyük zam diye bu haberi okuyan kişi daha sonra %13,5 aldığında bana kızacak. Belki çok affedersiniz bana ya kardeşim niye oyaladın bizi, niye kandırdın?
Size küfür ediyor değil mi? <laughs>
Ya ben öyle bir şey demedim.
Doğru.
Ben öyle bir şey demedim.
Doğru.
Ne olduğunu size anlatmaya çalışıyorum sadece. Ve ne yüksek artışı.
Doğru.
Zaten bu bir zam değil. Enflasyon farkı ve enflasyon farkına da çok düşük verileceğini, bir dahaki yılda çok düşük verileceğini söylüyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Emeklilere diyorum ki çok da fazla hayal kurmayın. İşte 2025 Ocak ayı geldiğinde o artık tamam ekonomik sıkıntılar biter, devlet de bizi görür, bir miktar aylıklarımıza artış yapar diye düşünmeyin diyorum. Ona göre planınızı yapın. %13,5, %15'lik aylıklarınızda bir artış olacak. Memursanız, memur emeklisiyseniz de %10 artış olur. Emeklilik için 2024 mi 2025 mi bunu çok iyi bilin. Çünkü 2024'te bilmezseniz, 2025'e bırakırsanız kıdem tazminatın biraz daha fazla olsun diye 2025'i beklerseniz çok ciddi kaybınız olur. Bakın 30 bin lira değil de 20 bin lira var.
Bu çok önemli Özgür Bey.
Bu söylediğiniz çok önemli. Yani emekliliği 2024'e bırakmak mı, 2025'i beklemek mi diye aklında soru işareti olanlar varsa 2025'i beklemesinler diyorsunuz.
Bakın beklemesi gerekiyorsa bekleyecek. Onun için de şöyle değerlendirme yapacak. Mesela ben bir kişiyle görüşüyorum Sinem Hanım. Diyor ki Özgür Bey ben bir belediyede çalışıyorum diyor.
Hı hı.
4 sene önce belediyeye girdim. Maaşım diyor 45 bin lira. Şu anda elime 45 bin lira para geçiyor.
Hı hı.
Emekli olursam ne kadar alırım? Hesaplıyoruz. Diyorum ki sizin emekli aylığınız 16 bin lira. Benim aylığım düşecek mi? Düşecek diyorum. Ne kadar düşecek diyorum diyor bir dahaki yıl. Diyorum ki siz şu anda emekli olsanız, Aralık ayında emekli olsanız %15'lik size de bir fark verirse siz 18.400 lira emekli aylığı alırsınız. Ama emeklilik için müracaatta bulunmazsanız şayet 16.000 liranız %33 değer kaybeder. Bunun üzerine de %15'lik fark alsanız 12.500 liraya düşer aylığınız. 18.400 değil 12.500. Peki, ama bunun için diyorum siz 45.000 liranızda olmanız lazım. Belediyede çalışıyorsunuz, sizi işten çıkartacaklar. Siz başka bir iş yerinde gidip iş bulabilir misiniz? Çalışabilir misiniz? Ya da 18.400 lira sizin 2025'te geçiminizi sağlamanıza yeter mi bu para? Özgür Bey diyor benim 18.400 lira geçimimi sağlamaya yetmez. Bazıları diyor ki geçimimi sağlamaya yetmez ama ben zaten başka bir işletmede çalışacağım. Kendi adıma iş yeri açacağım diyenler var.
Hı hı.
O kişiler 2024'te bunu öğrenip emeklilik için müracaatta bulunuyorlar. Ama bunu öğrenip de ama benim yapacağım hiçbir şey yok. Ben başka yerde de çalışamam, iş de kuramam. Yani 45 bin liralık bir iş de bulamam. Öyleyse kaderime razı olmalıyım. Ben 2025'i beklemeliyim ama aylığımın düşeceğini de bilmeliyim diyenler var. Bu konuyla ilgili hükümet, biz şimdi bunlarla ilgili videolar hazırladık. YouTube kanalımızda diğer sosyal güvenlik uzmanları bu konu çok takip edilen bir konu oldu ve hükümet yetkilileri bir açıklama yaptılar. 1 Ekim'de meclis açıldığında bu konuyla ilgili çalışma yapabiliriz diye. Bakın yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum.
Hı hı.
Sadece söylediler. 31 Aralık'a kadar çalışma yapılırsa, yasal düzenleme olursa, güncelleme kat sayısından dolayı bu mağduriyeti giderecek bir yasal düzenleme olursa 2025'e bırakmak daha mantıklı olur. Kıdem tazminatını daha yüksek alırsınız. Ama yasal düzenleme olmazsa durumunuzun ne olacağını bilin. O paralarla geçinebilir misiniz, geçinemez misiniz?
Hı hı.
Yani bununla ilgili bir planınızı, programınızı yapın. Aralık ayını bence böyle bekleyin diyorum. O yüzden de muhakkak emekli olmalısınız, kesinlikle beklemelisiniz gibi bir durumda diyemem size.
Çok doğru.
Sizin, şimdi beni arayanlarla biz o kişilerin durumlarını böyle değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Çoğu kişinin durumunu da biliyorum.
Kişiye göre.
Çünkü bazı kişiler diyor ki şimdi firmam benim çalışmama izin vermiyor diyor.
Doğru, kişiye göre.
Firması çalışmasına izin vermiyorsa emekli olduktan sonra işten ayrılacak. Bir kişi beni aradı. Özgür Bey benim aylığım diyor 200 bin lira. Emekli aylığım 60 bin lira. Emekli olmazsam 35 bin liraya düşecek. 40 bin liraya yaklaşık düşecek. 60 bin liradan 40 bin liraya. Ama diyor 200 bin liradan olacağım diyor. Yani çok arada derede kaldım diyor. Nasıl yapayım ben bu işten çıkamıyorum diyor.
40 katır mı 40 satır mı diyoruz biz bu durumlara. Bir izleyicimizin sorusu vardı, onu bir sorayım. Sonra yeni sistemle ilgili yine haberler üzerinden bazı değerlendirmelerinizi almak istiyorum. Öğretmen olduğunu söylüyor ve bizi yaz dönemi dışında emekli etmiyorlar. Yaz döneminde emekliliğe başvuru yapmamıştım. Bu yıl son emekli maaşım bu yılın sonuna kadar emekli olmam daha mı avantajlı olur? Yani cümlede bir düşüklük var ama anlaşıldı.
Evet. Hocam şöyle söyleyelim. Devlet memurları emeklilik için istediği zaman müracaatta bulunur ama öğretmenler farklıdır. Öğretmenler Haziran ve Temmuz ayında emeklilik için müracaatta bulunmaları gerekir. Öğretmenlerin ayrı dönemleri var. Ama biraz önce söyledim ya, emekli aylıkları düşecek. Kimler için düşecek? SSK, Bağkur, banka çalışanı, borsa çalışanlarının 2025'te düşecek. Devlet memurları ikiye ayrılıyor. 1-10-2008'den önce siz devlet memuru olduysanız eski devlet memurusunuzdur. Sizin aylığınızda herhangi bir değişiklik olmaz. 2024-2025 hiçbir değişiklik olmaz. 1-10-2008'den sonra devlet memuru olanlar 2025'in 14 Ocağı'ndan sonrasına bırakırlarsa düşme söz konusu olur. O yüzden hangi dönemde sizin memur olduğunuzun çok önemi var.
Güzel. Yine burada kişiye özel aslında bir yanıt, kişiye özel durumlar olduğunu söylememiz lazım. Maalesef bizim...
Şimdi bakın şu anda
Buyurun.
devlet memurlarının büyük bir kısmı aldatılıyor hükümet tarafından. Devlet memuru olduğunu zannediyor şu anda 1-10-2008'den sonra devlette çalışanlar. Maaş alırken devlet memurular. Bakın maaş alırken onlar devlet memuru. İkramiye alırken devlet memuru ama emekli aylıkları hesaplanırken işçi gibi hesaplanacak. SSK'lar gibi hesaplanacak. 1-10-2008'den sonra devlet memuru olanlar çok düşük emekli aylığı alacaklar.